Kendiler yaşıyor. Onlara da Allah soracak Celle Celaluhu. Dünyada keyif ettiniz mi? Cehenneme girmiş adam, cehennemi görmüş ya adam. Nasıl Porsche arabalarla, ciplerle geziyordunuz? Değil mi? Ege'de, Akdeniz'de bütün koylarda villalarınız vardı. Orada sahilde gemileriniz vardı. Milyon dolarlık gemileriniz vardı. Değil mi? Adam kızının doğum gününe bir milyon dolarlık şey alıyor ya. Terbiyesize bak. Oğlum adam kızına ayda bir yarım ekmek döner alamıyor ya. Bu, bu ülkede yaşıyorsunuz siz ya. Bu ülkede yaşıyorsunuz. Adam çocuğuna yarım ekmek döner alamıyor ya. Her ay alamıyor bunu düzenli olarak da. E bir de gösteriyorsunuz onu. Yeni çıkmış aşkına iki milyon dolarlık yüzük almış. E o geçen ay da başkası almıştı ona. Her ay biri alıyor ona yani. Öyle değil mi? Her ay biri, biri alıyor. Yeni aşkı, yeni şey gibi. Hep böyle. Allah onlara soracak. Celle Celaluhu. Dünyadayken keyfiniz yerindeydi değil mi? Çok rahattınız dünyada. Rahatlık mı kaldı ya? Rahatlık mı kaldı ya? Cennet cehenneme girmiş rahatlık mı kaldı? Dünya geçiciydi, aldanmıştı zaten. Değil mi? Aldanmıştı zaten. Dünya geçiciydi, aldanmıştı. Sarhoş olmuştu. Dünyanın zevklerine, lezzetlerine sarhoş olmuştu zaten. Aldanmıştı. Diyecek ya Rabbi ya. Lezzet mi kaldı ya? Tat mı kaldı ya? Yok öyle bir şey ya. Dünyada öyle bir şey görmedik ya. Neyse bu işte dünya. O dünya dediğin şey başına bela oldu zaten. Cehennemin dibine girdi zaten. Rabbim muhafaza eylesin ya. Vallahi billahi. Biz de hevesleniyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Vallahi hevesleniyoruz ya. Arabalara, evlere, değil mi? O yaşama, o Bir cumartesi, cuma günü akşamdan Edirne yolu ta buraya nereye kadar tıkalı. Niye? Millet kaçıyor, zenginler kaçıyor. Son model arabalar. Son model arabalar. Bu taraf, bu yani şu Mahmut Bey yolu var ya, oraya tıkanıyor. Cumartesi, pazar günü bizim işte garibanlar Arnavutköy'e pikniğe gidiyor ormana. Ya gariban demeyelim de yine arabasıyla gidiyor yani. O da çok gariban sayılmaz yani. Ama aldanmışız bu dünyada. Biz de işte ahmaklık da var biraz. Ahmaklıkta yeviniyoruz, imreniyoruz. Çok iyi bir hayat değil ya. Rezillik ya. Rezaletten başka bir şey değil ya. Ne namus var, ne, ne haya var, ne edep var. Değil mi? on dokuz yaşında bir kızsın. Sevgilisinin evinde yaşıyormuş. Kocan mı değil. Nikahlı kocan mı değil. Bir, yok. E buna annem baba nasıl razı rıza gösteriyor ya senin? Değil mi? Erkek arkadaşıyla aynı, aynı evde yaşamasına nasıl rıza gösteriyor ya? Kız kardeşini yanına davet ediyor. Sen erkek arkadaşınla şey. Erkek arkadaşı da öbür erkek arkadaşını arıyor. Bir kek zaten benim yanımda, bir tanesi de geliyor diyor. Beğen istediğini, şey, istediğini alırsın diyor. Pavyona götürüyor. İç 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 sarhoş. Kesmiyor. Başka pavyona götürüyorlar. Ortada içiyor içiyor içiyor. Ondan sonra kız ayakta bir hali yoktur. Nasıl bir dünya ya? Değil mi? Leş gibi bir dünya ya. Leş gibi bir dünya. Ya dünyada namussuz olursan, bu dünyada bir insan namussuz olursa, namusu hayayı kaybederse, bir insan bu dünyada namaz kılmazsa, namaz kılmazsa ya, namaz kılmaz. Ya bu dünya bir tadı olur mu ya? Bu dünya bir zevki olmaz ya. Ya bu dünyada bir insan namaz kılmıyorsa, namaz kılmıyorsa, ya hatta haccı, umreyi falan onu tamam, o paraya taalluk eden bir şey.